Merhaba, online tahsilat yazılımlarında yeni çözüm ortağınız Tahsildar'la tanışın. iki binin üzerinde aktif müşteriye hizmet veren Türkiye'nin e-ticaret devi T-Soft'un yeni markası Tahsildar'la neler yapılabilir? Tahsildar, bayilerinizden, alt bayilerden ya da müşterilerinizden havale, çek ve mail order gibi geleneksel ödeme yöntemleri yerine kredi kartıyla online tahsilat yapmanızı sağlayan en hızlı ve en güvenilir online tahsilat çözümüdür. Yetki verdiğiniz bayiler, alt bayilerinden şirketiniz adına ödeme alabilirler. Şirketinize özel domain ismiyle bayileriniz, bayilerinizin alt bayileri ya da müşterileriniz Tahsildar üzerinden kredi kartıyla tahsilat işlemlerini yapabilirler. Şirketinizin veya bayilerinizin satış elemanları bilgisayar ve mobil cihazlardan müşterilerinden kolaylıkla tahsilat alabilir. Tahsildarla yapacağınız kredi kartı ödemelerinizi kullandığınız ticari yazılıma entegre edebilir, ticari yazılımdan cari hesap bakiyelerinizi ve hareketlerinizi Tahsildar programına aktarabilirsiniz. Bayi ve müşterilerinizden ödeme alırken ödeme sayfası ve yönetici ekranları farklı dillerde ve çok dilli olarak çalışabilmektedir. Tahsildar, mail order kullanılan otel, araç kiralama, beyaz eşya, elektronik, güvenlik, sigorta gibi çeşitli sektörlerde ve bayi, alt bayi ile çalışan firmalarda güvenli ödeme altyapısıyla çözüm üretmektedir. Bütün bankaların sanal post sistemlerini destekleyen Tahsildar'la entegrasyonlarınızı kolayca yönetebilirsiniz. üç D Secure yöntemi, taksit seçenekleri, komisyon ekleme, banka seçimi gibi işlemleri sadece tek bir ekrandan yapabilirsiniz. Dilerseniz müşterilerinize S M S veya e-mail ile ödeme emri gönderebilirsiniz. Otomatik ödeme şablonlarıyla ödeme alındığında tüm departmanların bilgi sahibi olmasını sağlayabilirsiniz. Tahsilat sisteminizi Tahsildar altyapısıyla otomatikleştirin ve süreçlerinizi minimuma indirin. Tahsildar tahsilat çözümleriyle tanışmak ve daha fazlasını öğrenmek için bizi arayabilirsiniz.